Ne istiyor? 100 lira para istiyor. Ne istiyor? 1000 lira para istiyor. Mesela. Ne istiyorsa artık. Onu az çok biliyoruz. Faturasını ödeyecek, bilmem ne yapacak. Borcu vardır. İmkanın yoksa yok. Varsa zaten. Yoktur imkanın. O zaman şöyle de diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Kavlun ma'rufun. Güzel bir şekilde bir ifadede bulunmak. Ve mağfiretun. Ya kurban, gerçekten imkanım yoktur. Allah sana imkan sağlasın. Seni affeylesin, mağfiret eylesin. Şöyle güzel bir şekilde ona duada bulunmak var ya. Cenab-ı Hakk'ın sözüdür, bakın ne diyor? Hayrun min sadakatin yetba'u eda. Sadakayı verip de akabinde eziyette bulunmaktan daha evladır, eftaldır. Başkanım anlaşıldı değil mi? Hayrun min sadakatin yetba'uha eda. Adam derneğe 3-5 bir şeyler veriyor. Ondan sonra ya daha geçen bunu verdik ya, Allah Allah. Faturayı hep ben mi yatıracağım? Ben mi şey yapacağım? Beni mi buldun falan böyle? Yanlış bunlar. Ya sukut et veyahut güzel bir söz söyle ve bağışlanma talebinde bulun. Bunu yaparsan verip de eziyet etmektense, Cenab-ı Hak diyor, verip de eziyet etmektense, kalbini kırmaktansa, evet, vermeyip de güzel bir sözle onu göndermek ve akabinde ona istiğfar talebinde bulunman, bu senin için daha hayırlıdır, daha bereketli, daha güzeldir. Ya eyyühellezine amenu la tubtulu sadakatikum bil menni vel eza. Hadi bakalım. Ey iman etmiş olan kullarım, sadakalarınızı bil menni vel eza, başa kalkmak suretiyle, eziyet vermek suretiyle iptal etmeyiniz. Ya, sadaka verdin, ne yapıyorsun? Başına kalkıyorsun ve eziyet ediyorsun. Bunu yapma. Bu yanlıştır. İleride bunun bir misalini veriyor ayet-i kerimede.